Haramın insan üzerindeki etkisi. Doktorlar yediklerimizin organlarımız üzerinde etkili olduğunu, bazı yiyecek ve içeceklerin hastalıklara sebep olabileceğini söylüyorlar. Bazı hastalıkların kalıtım yoluyla anadan babadan geçebileceğini söyledikleri gibi, kalıtım yoluyla huy ve karakterlerinde geçebileceğini ifade ediyorlar. Yiyecek, giyecek, içecek ve havamızın tenimiz üzerinde olumlu ve olumsuz etkileri olduğu gibi huy ve karakterimizi de etkilediğini söylerler. Onun için ağzımızdan girenlerin helal ve temiz olmasına dikkat ettiğimiz gibi, kulağımızdan giren sözlerin, gözümüzden giren görüntülerin de haram olmamasına çok dikkat etmeliyiz. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın oğlu Abdullah radıyallahu anh, hasta ziyareti için İbni Amir radıyallahu anh'ın yanına gidip, bana dua etmez misin deyince, Abdullah radıyallahu anh, ben Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle duydum. Abdestsiz namaz kabul edilmez, hazineden çalınandan verilen sadakada kabul edilmez dediğini söyledikten sonra, sen Basra'da valiydin demiştir. Yani Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın oğlu Abdullah radıyallahu anh, eski valiye tevbe etmesini, bir şekilde hazineden haram bulaşabileceğine dikkat çekmiştir. Yardımın büyüğü küçüğü olmayacağını, helalinden olan küçücük yardımın Allah Celle Celaluhu katında büyüyeceğini ifade eden Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, kim helal kazancından bir hurma kadar tasadduk ederse, ki Allah Celle Celaluhu ancak temiz olanı kabul eder, şüphesiz Allah Celle Celaluhu o temiz sadakayı sağ eliyle kabul eder, sonra sizden birinizin tayını büyüttüğü gibi, onun hurma kadar olan sadakasını dağ kadar büyütür buyurur. Buhari. Ebu Hureyre radıyallahu anh şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Allah Celle Celaluhu temizdir. Ancak temizi kabul eder. Allah Celle Celaluhu, peygamberlere emrettiğini müminlere de emreder. Allahu Teala buyurdu ki, ey elçiler! Güzel şeylerden yiyin ve salih amel işleyin. Şüphesiz ben yaptıklarınızı bilirim. Mü'minun Suresi 51. Ayet. Ey iman edenler! Size verdiğimiz rızkın temizinden yiyiniz. Bakara Suresi 172. Basından derleme. 14 Aralık Mevlana Takvimi.